Arkadaşlar.
Evet. Şimdi bugün BİM'e geldik, alışveriş yapacağız değil mi?
Evet.
Evet, bu sefer abimiz yanımızda yok.
Evet, o zaman şöyle yapıyoruz. Herkesin 3 tane seçme hakkı var. Tam 3 tane.
Tamam peki.
Diğerkinde ikiydi, bu sefer üç.
Evet.
Arkadaşlar ben bir sürü yemeğimiz var.
3 tane şey seçeceğim. Evet, şimdi 3, ilk önce dünya seçecek. Dünya 3 tane şeyden ne seçeceğim?
Çikolata.
Hangisi?
Şey.
Bu da.
Tamam. 3 tane ama bak.
2 tane.
Tamam, geriye bir tane kalır.
O zaman
O senin olsun, bu da benim.
ben almayacağım.
Hayır. Tamam, sen şimdi ne alacaksın? Bir tane başka ne alacaksın? Sana şey alalım mı?
Sen yuvarlak şeker. Al.
Tamam, bir tane de bundan aldık. Başka neyin var?
Dünya gel gidelim bakalım.
Başka ne alacaksın?
Buraya dönelim.
Bunlardan başka bir şey istemiyor.
İstemiyorum.
Son bir hakkın kaldı bak.
Tamam.
Heli sen buradan bir şey istiyor mu?
Dünya yapsın, ben sonra bakacağım.
Ama o zaman Dünya ne tarafa gidiyoruz?
Buraya da var.
Bu tarafa. Helin şoför gel.
<laughs>
Oraya, buraya, buraya, buraya.
<laughs> Gel.
<laughs> Buraya, buraya arkadaşlar, buraya.
Hadi gel.
Dünya çok ağır.
Başka ne alacaksın?
Baba önden çık çünkü ben her yere çarpacağım.
Bak. Bir tane şey alalım. Bir bunlardan. Bir tane bunlardan al.
Ne? Meyve suyu.
Evet.
Hangisinden alacaksın?
Meyve suyumu ver çilekli süt.
Çilekli süt mü?
Çilekli. Çilek.
Bundan. Tamam. Tamam.
Bir tane de muzlu.
Ama bitti senin hakkın. 3 tane oldu.
Tamam. Peki. Peki.
Şimdi ablada sıra. Dur, abla da seçsin 3 tane.
Abicim.
Ne alacaksın Helin sen?
Bir tane bunu alalım.
Ama
Baba bir tane şundan al.
sadece buradan mı alabiliyoruz?
Yok, yiyecek, içeceklerden.
Baba bir tane bundan alalım.
Sadece yiyecek.
Yiyecek, içecek ne istiyorsan.
Baba, baba. Bunu alalım.
Sadece yiyecek. Buradan seçecek yoksa.
Bunu alalım.
Tamam, onu da alırız. Dur önce abla bir 3 tane hakkını seçsin.
Bekle, bekle.
Çok ağır. Çok ağır. Baba sen çok ağır.
Tamam, bırak bana.
Dünya çok ağır oldu.
Hadi gidelim. Dur bir dakika, araba dönüyor dünya.
Şimdilik biz güvenere. Sen seçeceğim ben. Bu. Ben bunu seçeceğim.
Helin seç.
Dünya ne yapıyor? Hakkım bitti. Neyse
Evet.
bunu saymıyorum. Bu benim de çünkü.
Benim.
Ne alacaksın 3 tane?
Yiyecek mi? Çikolata seçmek istiyorum bir tane.
Seç. Dünya abla çikolata seçecek.
Bana yiyecek misin?
Arkadaşlar ben bir şey seçeceğim.
Yer misin?
Bekle.
Ne alacaksın? Hangisinden? Nesquik'li.
Ben bir şey istiyorum.
Bunu ki.
Onu istiyorum.
O zaman diğer çikolatanı bırakman lazım.
Evet, diğer çikolatanı bırak o zaman, onu al. Olur mu? Hangisi? Onu yerine koy.
Ver.
Tamam. Bir tane yer değiştirdi dünya.
Ben onu istiyorum.
Aldık ya dünya.
Olmadı.
Aldık bak içinde.
Göster. Evet Eli.
Ha bak şimdi. Yani ben
Ne alacaksın?
Daha gözlüğüm. Dünya. Bak mesela. Sen başka ne almıştın?
Baba, yiyeyim ya.
Ben jelibon almıştım.
Tam ya aç ya. Açabilirsin.
Açtım.
Ana yiyecek mi?
Dur, dur çıkaralım. Yiyebilir.
Ama sonra nasıl parayı verecek?
Poşetini atmasın yeter.
Ha, doğru. Tadı
Sen ne
Ama
nasıl?
alacaksın?
Bir kez tadına bakayım.
Bir abla tadına baksın. Güzelse alacağım.
Ben beğenmedim.
ben saklayayım.
Beğendim. Beğendin sen? Tamam. Sen? Hadi Eli. Ne alacağız?
Bu neymiş? Bu ne ya?
Bu ne?
Bal mı?
Kızım onlarla ne işin var senin onunla?
Evet.
Balla.
Bal ben seviyorum.
Yiyecek içecek alacaksın. Abur cubur alacaksın.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Sen ne alacaksın?
Bu ne?
Beşli Nesquik paket.
Ya onun yerine bunu al bence <laughs> diyecektim.
Alabilirsin Elin, sıkıntı yok.
Ben alabilirim.
Evet.
Kay.
Sütmüş.
Kay. Kocana.
Ne alacaksın?
Hadi kocana koy.
Kendi hakkımı dünyaya verdiğim için dünya için alıyorum bunu.
Tamam o zaman iki hakkın kaldı.
Olsana.
Al düşürdü.
Tamam.
Bir şey olmuş.
Ben bunu yiyeyim mi?
Poşetini arabaya at tamam kızım.
Ben bunu yiyeyim mi?
Parasını vereceğiz ye. İki hakkın kaldı hadi. Bak burada aşağıda çubuk krakerler de var. Hatta senin sevdiğin bisküvi de orada.
Hani?
Çikolatalı var ya. Bak bu. Bu. Bisküvi. <laughs> Düşecektin dünya. Evet. Ne alacaksın?
Sağ.
Çoko Prens alacaksın. Ne alacaksın?
İstediğim her şeyi alabilirim değil mi?
Şuradan, buradan, buradan.
Evet. İki tane hakkın kaldı.
Ben şey alsam.
Ne alacaksın? Senin hakkın bitti bir kere dünya.
Buraya dur, buraya dur.
Senin hakkın bitti. Hatta abla sana bir tane fazladan hak verdi.
Çikolata, cips, cips, cips.
Ne alacaksın? Tamam al.
Arkadaşlar diğer videomuzda yani market videomuzda ben bunu alacağım demiştim ama almadım. Bu sefer alacağım.
Tamam.
Bunu çok beğenmiştik biz.
Onu arabaya koy. Tamam başka. Cips.
Aa, cips. Diğer niye cips almadın? Ya mesela bir şeyi bırakabilirsin.
Heyecandan unuttum. Hayır. Öyle bir şey yok. Bitti artık.
Nam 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 nam. Mavi.
Tamam. Ben istediğimi seçebiliyorum ama.
Evet. İstediğin cipslerden bir tane alabilirsin.
Yok. Bir tane görmüştüm burada en son.
Hangileri? Bak burada ketçaplı da var.
Biz hep ketçaplı yeriz, yine ketçaplı alacağım.
Tamam.
Ben köptesi.
Hakkın bitti.
Yok. Son bir tane kaldı.
Nasıl yok? Bir tanesini dünya... Bunu aldım başladın hakkında.
Evet. Başka bir şey almadım. Bir tane kaldı. İki tane.
Tamam 1, 2, 3.
Aa doğru. Bir şey şunu bırakayım.
Bitti. Tamam bırak o zaman.
Tamam.
Değiştirme hakkını kullanıyor.
O dünyanın da vardı.
Başka? Dünya beğendin mi gofreti? Başka? Dünya. Bekle bak ben sana ne yapacağım.
Sadece abur cubur mu alabiliyoruz?
İçecek de alabilirsin dünya.
Ha.
Ayağına vurdun ablanı. Evet. Ne kaldı?
Aldım. Neyse bu.
Nesquik kaldı. Hangisi o?
Ay, baba beni üzüyorsun.
Hangisi? Şu mu?
Evet galiba o.
Bakayım. Evet o. Bundan aldım.
Hı hı, tadı güzel.
Tamam bir tane de bundan. O zaman bunun için süt de lazım.
Evet, süt lazım. Bir tane de süt alak.
Tamam süt de alırız. Tamam o zaman. Hakkınız bitti o zaman. Şimdilik ne yapıyoruz?
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.